Aliço. Neredesin oğlum sen? Ha? Burada bekliyorum seni taşın üstünde götür oğlum benim. Sen geleceğim demedin mi oğlum? Dedin. Geleceğim dedin, hatırlıyorum ben, geleceğim dedin.
Dedim emmi. Özür dilerim lütfen. Ben mezarlığa gittim. Amcaya gittim.
Amca. İdris. Ne işi var lan İdris'in mezarlıkta?
O değil, o değil. Boş ver emmi. Boş ver.
Aliço. Sen ağlıyor musun?
Ağlamıyorum. Yok yok. Ağlamıyorum emmi. Şimdi ağlamıyorum. Niye ağlayayım ki? Ağlayacak bir şey yok. Ağlamıyorum.
Ağlıyorsun oğlum, ağlıyorsun işte.
Ağlamıyorum. Niye ağlayayım ki?
Ne dediler oğlum sana o evde? He? Ne dediler? O şerefsiz senin canını sıkacak bir şey mi dedi yoksa?
Bir şey demedi. Diyemez ki zaten. Ben dilenci değilim ki. Dilenci değilim ben. Aliço'yum ben emmi. Aliço'yum. Ben amcanın oğluyum. Ben amcanın oğluyum. Aliço benim evladımdır.
Tabii oğlum.
Değil mi emmi? Ben amcanın evladıyım değil mi?
Tabii oğlum. Sen onun evladısın. Aliço. Sen onun en kıymetli evladısın. En kıymetli. Salim, Salim. Ne oldu lan Livorno maçı?
Üst oldu emmi, üst oldu.
Ha.
Sağ ol abla.
Afiyet olsun.
Teşekkürler lütfen.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım.
Aliço üzme kendini artık.
Ama Aliço dilenci değil ki. Aliço kağıt toplar. Plastik toplar. Kitap. Kitap varsa kitap toplar.
Sen yokken hep ben topladım Aliço.
Öyle mi? Öğrendin mi? Bak, işini iyi yapmak çok önemli oğlum. Öyle mi? Bu dünyadaki en önemli şey. Herkes işini iyi yaparsa dünya daha güzel olur. Öyle mi Aliço? Öyle amca, öyle. Öğrendin mi?
Öğrenecek ne var Aliço? Karton, cam, plastik topluyorsun öyle işte.
Öyle olmaz, öyle olmaz. Araban var mı?
Yok, arabam yok.
Benim de yok. Benim arabam vardı. Nerede ama, nerede bilmiyorum.
Ben biliyorum galiba.
Oo. Arabam, arabam.
Bunları atıyorlardı. Bir kavga çıkardım ben hemen. Yani öyle olunca beklemek zorunda kaldılar tabii. Ben de ne var ne yok aldım, her şeyi getirdim buraya.
Kitaplarım vardı benim, kitaplarım.
Burada burada, hepsi burada.
Ha? Kitaplar, kitaplar, kitaplar. Kıyafetlerim vardı, kıyafet.
Evet onlar da burada, bak şu arkandakindeler. Burada hepsi.
Kıyafetlerim. Oh.
Aliço. Bak böyle bir şey de vardı. Ben anlamadım yani ne olduğunu ama aldım.
O dursun, dursun orada. Dursun, dursun. Önemsiz, önemsiz, önemsiz.
Hiçbir şey bırakmadım yani.
Hı, kıyafetlerim. Salim, bak mavi. Ha. Ha. Gel Salim.
Bak şimdi. Önce çöpe geleceksin. Kokla, kokla. Kötü koku var mı?
Aliço çöpte temiz koku mu olur?
Öyle değil, öyle değil. Çok kötü koku, çok kötü. Of koktu. Burnun kırıldı, kırıldı. O kötü. Hastalık yapar. Ama çöp kokuyor, o normal. Dal çöpe. Önce kartonlar, tamam mı?
Tamam.
Bunlar boşa, boşa, alta, alta kartonlar. Tamam.
Karton en alta.
Siyah poşeti yukarı al.
Alta kağıtlar.
Heh. Cam, cam, şişe. Bunlar önemli. Dönüşüm, dönüşüm. Bunlar siyah torbaya. Tamam mı? Ama içlerine kağıt koy, kağıt koy ki torba yırtılmasın.
Tamam. Camlar siyaha, içine kağıt koydum. Tamam.
Plastik. Plastikler mavi torbaya. İyice ez, iyice ez ki yer kaplamasın, tamam mı?
Aliço sen bu işin profesörü olmuşsun ya.
Oldum. Profesör Doktor Aliço. Oldum. Filmimi çekiyorlar. Gel gel.
Ne oldu Aliço?
Gel.
Nereye geleyim?
Burada, burada, burada. Çok güzel, çok önemli bir şey saklamıştım. Onu göstereceğim.
Vallahi mı?
Vallahi mı? Oh. Burada, burada. Oh.
E kitap bu Aliço.
Kitap, kitap. Ama önemli. Hem kendi önemli, hem içi önemli.
Bu muydu ulan profesör?
Buydu Zulam. Ne oldu?
Bilmem. Boş ver Aliço, gel biz gidelim.
Olmaz, gitmek olmaz. Ya birine bir şey yapıyorlarsa, ya yardım istiyorlarsa, ya dövüyorlarsa.
Aliço bizi de döverler. Gel gidelim hadi.
Olmaz. Gitmek olmaz. Yalnız bırakmak olmaz. Yardım etmek gerek. Burası çukur. Gel, gel bakalım.
Sağ ol Aliço.
Sağ ol Aliço.
Bir şey söyleyeceğim. Görmedin, duymadın, bilmiyorsun.
Görmedim, duymadım, bilmiyorsun.
Efsun. Efsun. Canım. Efsun. Canım. Canım. Ben geldim. Uyan hadi. Efsun. Efsun.
Tamam tamam.
Efsun.
Tamam tamam, vurma vurma, tamam vurma vurma, tamam tamam. Ne vuruyorsun oğlum? Ne vuruyorsun lan?
Tamam Efsun.
Ne vuruyorsun?
Tamam.
Ne vuruyorsun?
Uyan.
Ne vuruyorsun?
Uyandıramadım o yüzden kusura bakma, tamam.
Tamam. Kalktım işte.
Tamam.
Nereye gidiyoruz?
Eve.
Nereye?
Eve. Aliço.
Abi.
Aa, Kadir eyvallah. Eyvallah.
Yamaç.
Emmi. Oh çok şükür. Emmi kalk yerden ya, oturma gözünü seveyim.
Sana ne lan?
Tamam.
Bir şey deme. Kızar. Kızar. Ne oldu Yamaç?
Bir saattir seni arıyorum Aliço.
Neden arıyorsun? Ben buradayım.
İşte ben onu bilmediğim için, unuttuğum için evine baktım önce tabii.
Benim evim yok ki.
Evet biliyorum. Halledeceğim, halledeceğim söz. Sen bana bak bakayım. Bana inanıyorsun değil mi Aliço?
İnanıyorum. Sen beni bırakmazsın.
Bırakmam tabii.
Biliyorum ben. Çünkü sen kardeş. Ben abi. Aliço abi. Değil mi? Dilenci değil ki. Abi Aliço.
O ne demek?
Boş ver. Ben Aliço kim biliyorum.
Biri seni üzdü mü Aliço?
Üzdü.
Kim?
Şerefsiz.
Şu meseleyi doğru düzgün anlat bakayım bana Aliço.
Boş ver Yamaç, boş ver. Sen beni neden aradın onu söyle.
Ben bir şey isteyecektim senden Aliço.
Hı. İste.
Masal gördü beni öyle. Bağırırken kızım gördü beni. Beni bağırırken gördü Masal. Masal beni bağırırken gördü.
Cumali Bey.
Tamam tamam oğlum bırak yürürüm ben.
Özür dilerim emmi.
Emmim.
Bu kim?
Cumali.
Cumali Bey, ben geldim.
Hoş geldin Aliço.
Hoş bulduk lütfen. Geldim. Çünkü sen de beni seviyorsun.
Ha?
Beni seviyorsun. Beni görünce seviniyorsun çünkü.
Seviniyorum tabii Aliço'm. Sevinmek ne demek? Seni sevmeyen insan mı ya?
Oğlum bu kim? Cumali.
Emmi. Cumali işte.
Ha, sen İdris'in büyük oğlusun. Cumali. Ah be oğlum. Ah be oğlum. Ah be oğlum. Aslan. Sen içeride değil miydin oğlum? Ya baban ne üzüldüydü be. Ama kızdıydı da ha. İyi. Peki sen ne zaman çıktın oğlum içeriden?
Çok oldu.
He. Öptün peki gidip babanın elini?
Ha, öptüm. Versen de elini öpeyim.
Al.
Anladın değil mi Aliço?
Anladım, anladım. Ben buradayım. Efsun hiçbir yere gitmeyecek.
Gitmeyecek.
Ama yazık. Sıkılır burada, yazık.
Ben de çok zorlanıyorum Aliço. Ama asıl çıkarsa yazık olacak.
Hı. Neden?
Öyle işte. Ben şimdi gideceğim. Sen de buradan ayrılmayacaksın. Tamam mı? Sakın.
Sakın ayrılmayacağım.
Ben şimdi gideceğim. Çünkü önemli bir işim var. Geleceğim. Ama geç geleceğim. Tamam?
Sen hiç merak etme. Ben Efsun'a bakarım.
Biliyorum. Sağ ol. Efsun. Geçecek.
Bu cimrilerin topunun birden canı cehenneme. Kimin canı cehenneme? Cimrilerin dedim. Sen kime cimri diyorsun? Kimmiş bu cimriler? Siz ne diye anlıyorsunuz canım?
Sus, sus artık, sus artık, sus.
Ne diye alınırsam alınırım.
Sus artık, sus.
Size mi söyledim sandınız?
Sus, sus Aliço musun ne? Sus artık, sus.
Gülersin diye.
Komik mi bu? Komik mi bu? Komik mi lan bu? Komik mi bu? Komik mi lan bu? Komik mi bu? Komik mi?
Tamam. O zaman emmi sana bir türkü söylesin. Çok güzel söyler. Ha emmi?
İstemem, istemem, istemem.
Yok, yok, yok oğlum, yok.
Ama emmi söylemen lazım. Sendromlar var.
Sendrom. Sendrom ne oğlum?
Terleme, kasılma.
Açın, açın gene beni, açın, açın, açın lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen Aliço, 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 Aliço.
Ha yamaç. Efsun şey...
Yamaç.
Ya,
Yamaç, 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 yamaç.
Aç.
Aç, aç dedi, aç dedi, aç dedi, aç, aç,
Aç.
aç, aç dedi. Aç, aç.
Ay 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 ya bıraksana. Ya bırak açacaksın işte. Ya bırak. Bırak. Bırak dedim. Bırak.
Kitle.
Bırak. Bırak dedim. Bırak.
Ne?
Bak.
Kitle.
Bırak. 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 Hayır lütfen lütfen. Lütfen lütfen Aliço bırak. Bırak. Hayır yapma Aliço yapma yapma gitme lütfen gitme lütfen. Lütfen gitme yapma Aliço yapma. Lütfen.
Gidin.
Hayır gitmeyin.
Ama siz...
Gitmeyin gitmeyin.
Gidin.
Gitmeyin, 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 Emmi, gitmeyin, Emmi, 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 gitmeyin lütfen gitmeyin.
Aliço. Değil.
Emmi.
Recep değil. Onlar. Onlar. İşgalele Rabbi İslam kalbisine
Ver. Anahtarı ver. Versene anahtarı. Nerede? Nerede? Burada mı? Burada mı? Sana. Versene anahtarı işte. Versene anahtarı. Acele. Gel. Ay! Ya ver! Lütfen ver, lütfen ver, lütfen ver. Ver. Ya ver! Ver sana çaksın kapıyı yapma ya. Yapmayın bunu lütfen yapmayın artık. Bunu artık yapmayın, yapmayın, yapmayın artık bunu. Yapma bunu.
İşgalele Rabbi.